Şu evden gitmeni tüm kalbimle o kadar istiyorum ki. Ama şu kahvaltı olayından nasıl vazgeçeceğim ondan pek emin değilim.
Ben bu evde kalacağım da senin tekmeyi yemeni bekliyorum. İnşallah göreceğim.
Ya bari sabah kahvaltısında ağzını böyle pis pis açma. Yapma bunu, yapma.
Ay size afiyet olsun, ben derse geç kalacağım.
Görüşürüz tatlım.
Zehra. Zehra bu ne? Bu ne? Kaç derecede yıkıyorsun sen bunları? Küçücük kalmış.
Ne oluyor be sabah sabah herkes üstüme hücum ediyor? Ne oluyoruz yani? Ayrıca da küçük ama tertemiz. 90 dereceli yıkıyorum ben onları ya. Mikrop tutmasın diye öyle yapılır. Ev kadını olmayınca bilmiyor.
Bir de arsız arsız anlatıyor, delireceğim. Ya utanmıyor musun? Ben bunu nasıl giyeceğim artık?
Bebeğim o zaten çok koyu. Yukarıda mavisi var, onu giy, çok güzel olur.
Sana ne? Sana ne benim ne giyeceğimden? Bu nasıl bir hizmetçi anlamadım ki.
Hizmetçi anandır. Ay yani.
Terbiyesizleşme. Terbiyesizleşme.
Kadercim, senin bu manevi teyzenin ayrı biraz kaçtı. İstersen onu bir...
Ay ben kaçıyorum vallahi.
Kaç tabii. Kaç, kaç tabii.
Keşke benim de kaçacak bir yerim olsa.
Ah! Çocuğu bütün huzursuz bıraktın. Çocuğun bütün huzurunu kaçırdın. Bravo sana. Ya ne olacak? Yukarıda zaten 2500 tane kazan var. Küçülmüş de ne olacak? Ver Sedef'ime giysin ne olur.
Niye giyeceğim ben onun kokoş kokoş kıyafetlerini ya? Giymem.
O ayrı tabii ki. Doğru söylüyorsun.
Ha sen o yüzden benim kıyafetlerimi 90 derecede yıkıyorsun değil mi? Duyuyor musun? Duyuyor musun Ejder? Kızına gardırop düzüyor benim kıyafetlerimi.
Duymuyorum. Asla duymuyorum. Çünkü burada huzurlu bir şekilde kahvaltı yapmak istiyorum.
Duyma. Duyma çünkü saçma sapan konuşuyor zaten.
Konuşma. Daha fazla konuşma artık, sinirimi bozma benim. Sen niye bizimle oturuyorsun zaten? Git mutfakta ye.
Git mutfakta ye. Sinirimi bozuyorsun, yemin ediyorum elimde kalacaksın bir gün ha. Kalk biz gidelim aşkım, mutfakta yiyelim.
Sana da bravo Ejder. Kadın bana bir sürü şey söyledi. Ağzını açıp tek laf etmedin ya.
Macide, ne bu? Bak parmağımla işaret ediyorum. Ne bu? Kafa bu kafa. Kazan değil. Ya ben bıktım sizin tartışmalarınızdan. Ya benim ne domestik bir hayatım var ya. Of, of.
Siz mi? Siz mi? Beni o varoşla bir mi tutuyorsun? Ay delireceğim.